Benim kalbim haddini bilmez. Dünya kendi etrafında dönüyor sanan. Dünyanın bütün kadınlarını hak ettiğini sanan zengin bebesi bir ukala için atmaz.
Ye hadi ye. Al ye. Kolum ağrıdı bak benim. Ne istiyorsun ben anlamıyorum ki seni. Uçak geliyor falan mı yapayım ben sana? Şarkılar mı söyleyeyim, türküler mi söyleyeyim, ne? Al. Of bu ne ya? Elinde mi tutmuyor senin? Yeter ama ha. Gerçekten daral geldim. Aç kalıyorsan da aç kal. Serum falan takarlar sana zaten. Zaten sana yemek yedirirken içim bir hoş oluyor. Rabbim sen dünyanın bütün ızdıraplarını bana mı veriyorsun? Ay.
Izdırap sensin.
Aa, sen konuşuyorsun. Sesini duydum ben senin. E tamam. Konuşabiliyorsan yemek de yiyebiliyorsundur. Sen ne yemek istiyorsan söyle ben gideyim sana onu getireyim. Hiç değilse bu Nurten cadısı bana carlamaz. Ha? Ne yemek istiyorsun? Şş, bir cevap ver. Ne oluyor ya? Nereye bakıyorsun? Hemşirene mi bakıyorsun sen? Gördün mü bak nasıl da sattı seni bana. Keyfi de yerinde. Oh oh ne güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ama bak aramızda kalsın. Tamam mı?
Yürü be beyaz tekerlekli prens. Kim tutar seni?
Ve sen de ciddi ciddi annemlere neden öpüştük dediğimi anlamaya çalışıyorsun. Neden? Çünkü o hastalıklı erkek egon bundan bile bir anlam çıkarmaya çalışıyor.
Hastalık kısmını bilmiyorum da egosu yüksek olan kesinlikle sensin. Annenlere öpüştüğümüzü söyledin. Çünkü zorla öpülmüş olmak egona iyi gelmedi değil mi?
Kardeşim haddini aştı. Ben de ona haddini bildirdim. Seni bozmayıp kahraman olmanı da annem için izin verdim. Korkaklıktan değil.
Bak bunu kanıtlamana gerek yok işte. Ben seni annemin karşısında gördüm. Kesinlikle korkak değilsin. Hatta tanıdığım en cesur aptalsın.
Haklıyken geri adım atmamak aptallık yani.
Yok o cesaret. Aptallık kime nasıl kafa tutacağını bilmemek.
Şimdi de bana taktik mi vereceksin? Sen gerçekten annenden de tuhafsın. Sizi yakaladığımı bile bile benden korkmuyormuşçasına karşıma geçip beni kışkırtmaya çalışıyorsun.
Risk. En sevdiğim spordur. Al sana taktik. Git özür dile. İşini geri al. Cepheye dön ve savaş yani.
Şimdi de cepheye dönmemi istiyorsun. Döndüğümde savaşacağım düşman sizsiniz. Sen ve annen. Belki de sadece benden korktuğunu gizlemeye çalışıyorsun. Bu nasıl bir oyun bilmiyorum ama ben yokum. Yemem.
Ben korkularımın üstüne gitmeyi severim.
İki tane de benim için patlat. Koşun, koşun, yetişin, koşun, yardım edin, koşun. Hah, Agah Bey. Agah Bey koşun. Nedim Bey, Cenk Bey'i dövüyor. Anne bence sen de koş.
Nedim yapma, yardım et! Nedim yapma, yapma Nedim! Yardım edin! Nedim!
Vur lan! Vur! Dokunma!
Yardım, yardım etsenize!
Dokunma! Vur lan! Vur!
Yardım etsenize!
Vur! Nedim! Nedim oğlum! Nedim oğlum! Nedim, Nedim oğlum! Tutun! Kaldırın!
Nedim. Nedim. Ne yaptın sen oğlum? Oğlum.
Helal olsun be. Kardeşim benim.
Oğlum iyi misin?
Dayak yedi. Bile bile dayak yedi.
Ne oluyor burada? Ne oluyor?